Baba Şef'e hoş geldiniz. Arkadaşlar, kuzu besisinde önleyici hekimlik ve randımanı arttırıcı ilaçlar nelerdir? Neler yaparsanız randımanınız daha fazla artar. Kısaca ondan bahsedeceğiz bu videomuzda. Arkadaşlar, biz kuzuyu getirdiğimiz zaman hemen bir gün sonra enterotoksemi yani çelerme aşısını yapıyoruz. Halk arasında yeme alıştırma aşısı da deniyor buna. Bunu kesinlikle yapmalısınız. Çünkü aldığınız kuzu yeme alışkın olmayabilir. Annesinin yanından ayrılıyor, süt emiyor ya da meradaydı. Siz direkt bunu besiye alacağınız için yeme alışkın değildir. O yüzden bu kesinlikle önemli. İlk önce geldi, bir gün sonra enterotoksemi çelerme aşısını yapıyorsunuz. Bir hafta sonra, bunlar koruyucu hekimlik arkadaşlar. Bir hafta sonra çiçek ve veba. Bu ikisini yapıyorsunuz. İkisi de önemli. Özellikle kışın çiçekle çok karşılaşılır. Yazın veba ile çok karşılaşılır. Ama sıfır risk istiyorsanız ikisini bir arada yapın. Yaz kış hiç kafanız ağrımasın. Arkanıza bakmamış olursunuz. Çiçek ve veba aşısını yaptınız. Aradan bir hafta geçtikten sonra <clears throat> bakın 15 gün geçti. Önce enterotoksemiyi vurdunuz. Bir hafta geçti. Çiçek vebayı vurdunuz. 15 gün oldu. Ondan sonra arkadaşlar bakın, İç ve dış parazit ilacı kesinlikle kullanmalısınız. Yani verdiğiniz yemden tam randıman almanız için hayvanda iç parazit kesinlikle olmaması gerekiyor. Benim kullandığım ilaç, bakın şöyle göstereyim size. Şu. Rizal denilen bir ilaç arkadaşlar. Biz bunu ben kendi kullandığımı gösteriyorum. Bizim bundan hiçbir kar marjımız yok, hiçbir şeyimiz yok. Kendi veteriner hekimimizin de tavsiyesi. Fiyat ve bize yaptığı randıman açısından şu an en uygun bize bu geliyor. Bu iç parazit de çok etkili arkadaşlar. Yani mesela örneğin karaciğer kelebeklerinde de etkili, akciğerdeki o kurtçuklarda da etkili, burundaki sümüklenmeye de etkili. Bunların hep iç, özellikle bağırsaklardaki parazitlere de etkili. Bunlar için hemen bunu kullanıyoruz. Bunun yanında aynı gün arkadaşlar biz şöyle bir B vitamini vuruyoruz. Berovit B12 denilen bir vitamin. İçinde B vitamini çeşitleri var. Bunu vuruyoruz. Hayvanın eğer bir ihtiyacı varsa bunu da tamamlamış oluyoruz. İnanın yani bunun maliyeti hayvan başına 1 lira 2 lira gibi bir maliyeti var. Aslında hiçbir şey. Bundan sonra bir hafta sonra arkadaşlar biz kesinlikle bir ademin takviyesi gidiyoruz. Yine birer gram vuruyoruz. Şu an piyasada arkadaşlar 90-100 lira civarında bu ademin. 100 mililitre. Yani 1 mililitre vurunca 100 hayvana gidiyor. Yani hayvan başı yine 1 lira gibi bir maliyeti var. Ama bu ademi bir kere vurmuyoruz. Vurduktan arkadaşlar biz 15 gün içinde tekrarlıyoruz. Her 15-20 günde bir, standarttır bizim işletmemizde. 15-20 günde bir biz ademin takviyesi kesinlikle yapıyoruz. Çünkü A, D, E vitamini şart. Biz meraya çıkarmıyoruz. Yoğun besiye alıyoruz hayvanları. Yemden yararlanmayı arttırmak için ademin olmazsa olmaz. Biz bundan çok da fayda gördük arkadaşlar.
Peki bundan sonra? Bundan sonrası arkadaşlar hastalık olmadığı sürece hayvanlara dokunmuyoruz. Mesela az önce bir tane hayvan öksürüyordu şurada. Onu işaretleyeceğim şimdi ben. Videodan sonra onu gördüm ben şimdi. Bu arkadaşlara ciğer iğnesi vuruyoruz. Bakın akciğer enfeksiyonu bu hayvanlara çok oluyor. Neden? Birincisi arkadaşlar hayvanları besiye çektiğiniz zaman kapalı ortamda sürekli durdukları için zaten bu kaçınılmaz. Yani birçok hayvanda oluyor. Siz öksürenleri takip edip onlara vurabilirsiniz. Ya da önleyici olarak hepsine vurabilirsiniz. Ama ben hepsine, yani veteriner hekim arkadaşımla da görüşüyoruz bunu, bir sürekli istişare halindeyiz. Hepsine vurmayı pek önermiyoruz. Sadece öksüren, sürekli solunumda sıkıntı yaşayan hayvanlara bunu uygulayabilirsiniz. Bunlardan sonra arkadaşlar artık hayvanlar zaten ortalama bir 20 gün geçmiş oldu. Tamamen yeme de alışmış oldu. Artık yoğun besi programına girmiş oldunuz. Dediğim gibi ademini 15-20 günde bir vurmak kesinlikle çok faydalı. Hatta şu B vitamini göstermiştim. Yani örneğin bir ay sonra bir kez daha B vitamini geçerseniz hayvanlarda iştahlarının daha fazla arttığını, bir eksiklik olduğunda bunlardan da olabilecek en pozitif sonuçları olduğunu göreceksiniz. Ayrıca bakın arkadaşlar biz bu hayvanlar yeme alıştı. Biz bir sabah bir akşam yemleme yapıyoruz. Bakın önlerinde hala birazcık yem var. Bu yem bunları akşama kadar idare ediyor. Peki biz neden fazla döküyoruz? Arkadaşlar hayvan tıkırdamak isteyecek, böyle hafif mesela karnı acıkacak, hafif yemek isteyecek. Her zaman hayvanın önünde biz yem bırakmaya özen gösteriyoruz. Ama fazla değil. Bakın şu an biz sabah yaklaşık 7-7.30 gibi yemledik hayvanlarımızı. Şu an videoyu ben saat 1. Şu an 1 gibi çekiyorum. Bakın önlerinde hala birazcık yem var. Bu yemlikte her zaman biz yem bulunduruyoruz. Tabi az olsun. Çünkü bu çok kaldığı zaman da içerideki asitle falan da koku yapıyor yem. O hayvanlar bu yemi tekrar yemek istemiyorlar. Bakın şöyle yalama taşı var. Yalama taşımız hatta bir küçük kalmış. Biz yalama taşını kesinlikle eksik etmiyoruz. Yalama taşı çok maliyet gerektiren bir şey değil arkadaşlar. Ucuz. Kesinlikle önlerinde her zaman yalama taşı olsun. Peki başka? Bakın şurada bir yemliğimiz de var. Onu da şöyle çekeyim hafiften. Bakın. Bu da tahta oluğumuz. Bunun içinde de her zaman az miktarda var. Yani burada 1-1,5 kilo yem çıkmaz bile, belki 1 kilo yem var ama bitmemiş. Akşama kadar bu yem bunları idare eder. Ve şu ilaçlarımıza geçiyorlar. Meraklı hayvanlar. Peki su. Arkadaşlar temiz su çok önemli. Bakın burada ortalama 45-50 civarı hayvanımız var. Bakın bu da otomatik suluğumuz. 45-50 hayvana bir tane otomatik suluk çok rahat yetiyor arkadaşlar. İnanın maliyeti de çok pahalı bir şey değil. Bu normal kovalara su koyuyorsunuz, su pisleniyor, ayaklarıyla basıyorlar. Buna ayaklarıyla basma imkanları yok. O halde bile bakın içinde İçinde şöyle göstereyim bakın. Tortular oluşuyor. Biz bunu olabildiğince her gün temizlemeye çalışıyoruz. Temiz su, temiz ve ılık su kışın özellikle çok önemli. Örneğin şunu söyleyeyim. Mesela çelermeye soğuk su bile arkadaşlar çelerme yapabilir hayvana. Yani bu yem dokunuyor diyoruz ya, bu hastalığa soğuk su bile neden oluyor. Bunları unutmayın. Her zaman bakın burada suluğumuz var. Suluğumuzdan bütün hayvanlarımız 24 saat istedikleri zaman temiz suya ulaşabiliyorlar. Peki aslında bu koruyucu hekim, ben koruyucu hekimlik ve geliştiren aşılardan, iğnelerden bahsediyordum. Fakat bir şey daha bahsedeyim. Bakın biz her gün artık bu hayvanlar tamamen yeme alıştıktan sonra, yani bu hayvanlar ortalama bir aydır içeriler şu an arkadaşlar. Her gün kuru saman ya da yonca vermiyoruz. 2-3 güne bir veriyoruz arkadaşlar artık. Yani 2 güne bir öğle arası tek öğün attığımız otu, mesela yonca varsa yoncayı, kuru ot varsa kuru otu ya da saman, ince kıyılmış saman varsa onu tek seferde bitirebilecekleri kadar atmanız yeterli. Fazlasını atmayın. Yani en azından bir hayvanlara hem bir değişiklik olmuş oluyor, hem geviş getirmelerini sağlıyor. Ama sürekli atmak da hayvanın normalde alacağı kiloyu siz aşağı çekmiş olursunuz. Biz bunu sürekli deniyoruz. 2-3 güne bir vermek yeme alıştıktan sonra, yani arkadaşlar 20 günü, ilk 20 günü geçtikten sonra ilk 20 gün birlikte vermeniz çok daha faydalı. Yani ot, kuru ot, yonca, saman hangisi varsa elinizde onu yanında bu kesif yemi kaba yemle birlikte verirseniz yeme alıştırma sürecini bu şekilde geçirmiş olursunuz. Son olarak da bakın şu zeminden bahsedeceğim. Zemin bizim biraz ıslanmış. Biz buraya toz, talaş buluyoruz. Bu aralar toz talaş da çok sıkıntılı, bulamıyoruz. Zeminin kuru olması aslında çok önemli. Bizim şu an, evet, bizdeki eksiklik şu an bu arkadaşlar. Burada da zeminin kuru olmasının özellikle çok önemli. Bu sene kış da çok fazla gitti. Kuru toz talaş bulmak da çok zor şu an piyasada. Bütün talaşlar ıslak geliyor, buluyoruz ama ağaçlar ıslak olduğu için insanlar onu işliyor. Talaş da ıslak oluyor. O yüzden kuru bulmak zor. Yazdan stoğunuzu yaparsanız çok daha iyi olur. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. İnşallah verimli bir sezon geçirirsiniz. Herkese işinde gücünde Allah rast getirsin. Allah'a emanet olun. Üretmeye devam edin.